Bu arada bir şey diyeceğim.
Çünkü.
Siz Master olunca plat altıyla doğu giremiyorsunuz Flex'te.
Aha.
Aa, burada da stansla giremiyoruz.
Aa.
<laughs>
Trix'e de giremiyorsun.
Benle de giremiyorsun salak.
Ha, üzücü oldu bu.
Aa.
Oğlum kötü oldu bu Kaan.
Aynen.
Yollar ayrılıyor mu? Bu, bu kadar mıydı Furkan?
Yollar ayrılıyor kanka.
Fenasi.
Abi siz peki tek başınıza oynayarak çıkarsın.
Ha sen onu ye- hadi görüşürüz kardeşim ya, biliyorsun.
<laughs> Öyle şey mi olur?
Hesabı kaparım daha iyi kanka ya, dediğin
Oğlum ne
<laughs> Tek.
şeye bak.
olacak? Bir beş tane oyun kendi başına oyna.
Ya kanka.
Kanka o zaman seni Master'a çıkarmayalım. Hiç uğraşmasın adamlar.
Ha, seride habire kaybettirelim sana ve sonra biz çıkalım, zaten çok puan
Ha.
Ya bu Hakan nasıl konuşuyor?
geliyor.
Çıkarmayalım falan. Amına koyayım. Adam plat değil mi kanka normalde Mert?
Bana bağlı değil mi? İstesem çıkarmam sizi. Hadi gel. <laughs> Gel.
Abi gıcık oldum ya bak yine.
Abi o zaman bana da bağlı. Ben de çıkarmam amına koyayım istesem.
Gıcık oldum kanka ya.
Abi adamın götünü kalkışarak normalde plat ya bu adam. Hatırlatalım Mert bu adama plat olduğunu.
Oğlum götüm kalkmadı.
Kanka
Ben sizi çıkarmam istesem diyorum.
ya s- bak plat diyorsun kanka, daha kötüsünü söyleyeyim.
Böyle bir gücüm var yani.
Plat bir sıfır puan. Bak her an her an ikiye ikiye de düşebilir.
dört puanım var. Yalan söyleme.
Hmm.
Bugün o kaderi belli olacak onun.
<laughs>
Her an plat iki de olabilir, anladın mı?
Bugün
E, Aynen o
E
dört puanım var.
tarz. İki
dört
biz bu adamı Diamond
oyun
puanım var.
bir Diamond bire çıkartıyoruz.
kaybederse plat iki.
Adam hala gelmiş burada yok çıkartmam benim gücüm var falan diyor.
Abicim dört puanım var. dört puanım var ya. iki hakkım var düşmek için.
Ya sen göz açıp kapayıncaya kadar o puanı eritirsin kardeşim.
Allah Allah ya.
dört puan ne ya?
Yok sağ ol Furkan.
Arkadaşlar geceleri oynayacak Master Challenger West var mı chatte?
Platla. Ben platım ama.
<laughs> Ama Plat'la.
Hesap buluruz.
<laughs>
Arkadaşlar adam plat ona göre.
<laughs>
Takımda plat var, onunla birlikte oynayacak var mı?
Ben seviyeme göre oynuyorum adamlarla, anlatabiliyor muyum?
Ben bir Gragas oynayayım ya.
Hakan değsenize.
Oğlum Furkan sen alsana yedi kere.
Evet. Master
Counter'layayım ben.
Abi şu an bir şey yapıyorum.
serilerine girdik.
O yüzden.
Blind ne
Çünkü.
Ba- banlı kanka, banlı banlı Maokai'yi.
alacağım oğlum? Al Blind Blitz attım, ne yapayım?
Maokai'yi banlı diye aldım ben bunu.
Ay adam Master serilerini Plat One şeyle oynuyoruz. Adam Blind Blitzcrank alıyor abi.
Oğlum çünkü swap atmıyorlar. Yobaz herif. Yobaz herif atmıyorlar.
Sen de Blitz alıyorsun değil mi? Blind bir şekilde. Kör.
Blind'dan support'ta ne alırsan al counter'lıyorlar. Top lane gibi değil, sen anlamazsın.
Furkan neden swap atmadı? Furkan neden swap atmadı?
İşim vardı, bir şey yapıyordum kanka.
Furkan niye atmıyor swap'ı?
O, özürlü müsün oğlum?
<laughs>
Allah Allah. P C'ye bakamadım.
<laughs>
Tamam, top lane pick'ini ben seçebilir miyim?
Bildiğin oynadığın bir şampiyonu
Seç.
Tamam.
al abi.
Ama alacaksın kanka direkt.
Kaan'ım bak serilerde senin trolleme şansın yok, haberin olsun yani.
Tank LeBlanc oynayayım istiyorsanız size.
Ya kanka ne diyorsun valla?
Tamam oyna oyna.
Oyna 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 oyna.
En azından kimse atamaz ama koydum. Oyna oyna, tank L B oynasan.
Oyna. Morde'ye karşı.
Ha, bu arada Akali alabilirsin bence.
Ya Kaan ne anlasın Akali'den.
Kaan mı?
Charlie sen.
Kaan ha, ha, alıyor, hard steel kasıyor kanka Akali'ye.
<laughs>
Çok iyi oluyor.
Kaan'ın en son Akali oynadığında iki bin on beş falandı yani.
Kaan söylüyorum piki.
Söyle.
Renekton, Prowler, Ruined King. Çok iyi bu oyuna. Herkese kayabilirsin.
Oo. Ya hayır hayır. Kanka sen
Kanka
O Olaf alayım.
bildiğin şampiyonu al.
çok iyi.
Olaf alayım kanka.
Al al Olaf al al al.
Bildiğin şampiyonu al. Bildiğin bildiğin.
Olaf her gün oynuyor.
Olaf okey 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 iyi.
Olaf.
Valhalla'ya gidip geliriz.
Olaf bilmiyorum ama Olaf
Olaf güzel.
Kanka Olaf'ı Kaan kötü oynuyor ama bak ben öyle bir aklımda kalmış benim.
Güzel. Ghost'suz Olaf kanka. Aha Ghost mu? Ananı satayım ne oldu?
Ghost'lu Olaf ya. Abi ama benim Olaf'ım iyi değildi ya. Sadece
Kanka benim aklımda aynen öyle kalmış kanka ya.
Kaan, bence M R botunu al Kaan bu oyun.
Nereden vurdu lan o hiç? Abi bu Morde bu arada nasıl şeysin oğlum sen ya?
Bir tane daha vursaydı bana çıkıyordum oyundan.
Salak ya. Helal oğlum.
Kaan abi Yone yok bu arada.
Tamam.
E, Sylas topta.
Tapta Sylas tapta.
Bot kayıp, bot kayıp.
Oradayım.
Kaan yürüyorum ben de tapa doğru.
Bayağı
Pushlattır istiyorsan orayı kendine kanka, yürüyeyim. Pushlattıramayacaksın değil mi? Tamam pushla o zaman.
E, topa ben de gidiyorum, dive atalım direkt. Ama Sylas burada.
Hayır atamayız atamayız ya. Ya ben, ben bekleyeceğim burada ya Kaan.
Ben bir de roam bakıyorum.
Tamam kanka. Ben Olaf oynadığım için
Gel gel.
Bence deneyebiliriz altı olmadan bir posta bir kere buna. Ne diyorsun? Flash'ını falan alırız en kötü.
Ben gözükmeden geçeceğim Furkan.
o adam Ghost...
Base alıyor. Oğlum o ne a**ına koyayım?
Aa.
Base atıyorum. Ne alaka oğlum, burada ward atmış herif.
Tamam, Sylas braidlerini aldı.
O adam bir ilginç ya kanka. Bana da çalıdan E Q falan atıyordu.
Tamam dönelim dönelim. Sivir'e giriyorum.
Charlie gelemem. Oynar mısın?
Çıkıyorum.
Helal oğlum.
Tamam, sıkıntı yok.
Bota yürüyorum. Bota yürüyorum Hakan.
Kaan abi topta ne oldu?
Hırs gitmemize gerek yok aslında.
Benim çar hızını alamadı ya biraz.
Olabilir ya. Ne olacak ki? Evet, hafif trollü ama. Çok değil.
Hangisi? Şimdi bota girerken mi demin?
Evet evet. Direkt öyle girmememiz lazım.
Doğru.
Koşuyorum koşuyorum koşuyorum. Öldür bunu.
Kanka oraya çok giremiyorum ama bu kadar.
Bir can var lan.
Bunları
Yok
Abi
ben iterim yani.
yok.
benim mid'e girmem gerekiyor da nasıl gireceğim mid'e?
Tamam.
Yone'nin turn'u var. Yone... Ben tutarım seni. Oynayabilirsin belki. Bizim tapa Olaf almamamız lazımdı. Bu çocuk <laughs> anasını sikecek oyunun. Ben söyleyeyim. Yavaş yavaş oynayalım da.
Kanka valla her sene aynı şey oluyor. <laughs>
Kanka tapa gank yok mu ya?
Bakabilir misin?
Adamı keseceğim, kuleye ölüyorum amına koyayım.
Yok kanka.
Jungle'a ölüyorum falan diyecek <laughs> sanıyordum. Kuleyi ölüyorum.
Kırpıyorum azıcık.
Rift'e bakabilirim Charlie istiyorsan ya. Ba- bakayım tapa.
Karma gözükmüyor canlarım.
Abi ben iki yüz gold sonra reset alacağım ama topa ben de geleyim ya.
Evet. Ben de yürüyorum tapa da.
O shutdown'ı almak lazım da shutdown yokmuş ki.
Ya bu adam
Ben onu nasıl öldüreceğiniz lan?
yavaş oyna yavaş.
Ya Yone de arkamdan geliyor ama...
Kanka yukarıda sıkıntı olabilir bak, bot da yok.
Devam devam.
Bot da yok.
Sylas arkanda, Sylas arkanda.
Sylas geliyor. Güzel güzel.
Kaan.
Charlie'nin hareket ne ya öyle?
Rift'e bakacağım Charlie ben. Yone var Kaan orada, dikkat et.
Mid'de Yone'yi öldüreceğiz şimdi Charlie birazdan.
Abi Yone topta. <laughs>
Oğlum birazdan öldüreceğiz, bir şey demedik ya.
Güzel, Allah Allah. Ne gülüyorum Mert
Hakan bun-, bunlara bir şey yapamayız ya Hakan. Ben otuz C S öndeyim zaten. Ya bunlar itip itip kaçacak.
kardeşim benim ya.
Oğlum benim çar açıldı ha. Çar fena açıldı yalnız arkadaşlar.
O ne ya?
Tutacağım dive'ını Furkan. Drake'e giriyorlarsa da Charlie ile oynayalım bence. Ben de güçlüyüm bayağı.
Oynarız oynarız, ben de gelirim.
Charlie Drake bakıyor.
Ultim on saniye.
Ben kandıracağım diye trolledim azıcık ya orayı.
Aşağı geldim, ben hazırım.
Ultin geldiğinde söyle.
Erik yok mu?
E, geldi bu arada.
Tamam, Charlie'ye bırakın şimdi orayı. Penta atsın.
Tamam.
<laughs> Oğlum benim,
<laughs>
Takım helal oğlum.
şoförüm benim be.
Tamam, ver bize motivasyon.
<laughs> Kaan ver oğlum motivasyon. Açsana bir yolla, bir taksi yolla. Charlie'nin morali düzelsin.
Tapa bota dive bakalım. Hakan gelsene. Hakan.
Revançe yollar. Ha tapa diyorsun sandım kanka, bot diyormuşsun.
Hakan.
Revançe yollar, sarı melekler.
Ward var görüyorlar beni.
Herkes bir taksi bekler.
Hakan arkanda duracağım ya. Hakan yürüsen üstlerine. Rift açacağım.
Arabaya yaklaş, arabaya yaklaş. Furkan. Oğlum Trix ne ya böyle?
Ya al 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 kanka al.
Furkan sakin ol oğlum, sakin ol, <laughs> sakin ol. Kuduz.
Tamam bakayım.
<laughs> Kanka taptan Valhalla haberleri geliyor. Odin nasılmış Kaan? Bir sor bakayım.
Kanka ya vallahi adam hep
Sylas.
Benim reset almam lazım.
ucundan kaçıyor yani. Anlamadım. Normalde öldüreceğim abi adamı. Kaçıyor. Ama teleport atmayalım abi o zaman. Yürüyelim.
Ee, mid'e gideceğim.
Bence sen bota gidebilirsin. Ya da aynen biz tapa çıkalım Kaan.
Tamam.
Topa geçmeniz daha iyi abi.
Top'a mı gidelim? Okey.
Aynen Kaan'ı kurtaralım oradan.
Okey. Time to go.
Abi adamın arkası açık olursa çok daha güzel kesebilirim onu.
O ne demek lan?
Sivir'in Sivir bir şey atmadı. Kule o yok anlamında.
Kanka yani kesmeye çalışıyorum da adamı.
Hakan ultim yok, bilgin olsun. Karma'nın flash'ı yok.
Morde'nin ultisi var mı?
Kaan yürüyorum.
Kaan?
Oyna oyna.
Kaan cevap versene. Amına koyayım.
Ya dur bir dakika, fight yapıyoruz ya. Bekle kanka. Al bu kili de. Ha. Hah, şimdi söyle Kaan, cevapla kardeşim.
Söyle Hakan.
Bir kestik adama.
Ya söyle amına kodum. Söyle.
Bir vuruş kaç kuruş.
Yokmuş Hakan, öğrendik lan.
Kanka adamın Master Seller'e tryhard oynamaya çalışıyorum. Yargılanıyorum bir de bu konu üzerinden.
Gel gel.
Kardeşim bak biz de burada Mert'le bottan bir şeyler yapıyoruz.
Morde ulti var mı yok mu?
Ben kendi oyunuma bakıyorum kanka.
Alayım mı?
Yok kanka.
Senin oyununda değil mi Morde?
<laughs>
<laughs>
Hakan.
Oynamak istiyorsanız gelirim ben de oraya.
Bak şurada.
Tamam yürüyorum ben.
Kaan abi geliyorum.
Ölüyordum la.
Eyvah Hakan kesiyordu var ya.
Helal oğlum.
Abi yöne de geliyor, arkandayım.
Charlie, Charlie.
Furkan geliyorum.
Kanka ultisi var, emin değilim ama.
Var mı? Vardır ama.
Var.
Ben böyle outplay görmedim moruk.
Daha iyi oynardık burayı bu arada.
Bana çok vurdu ya. Ben normalde ölmezdim de dört yüz elli vurdu Q'la.
Ben de kötü oynadım. Ultim varmış senin de la.
Çok aynen.
Ya işte kanka Kaan'ın kastırdığı adam böyle oluyor işte.
Beklemiyordum.
Kasınca tam kasıyor. Kasamayınca da hiç kasamıyor yani.
Vallahi biraz öyle oldu. Topu da aldık. Drake'e geleceğiz.
Hadi Kaan vur.
Vur oğlum.
Viking.
Dovahkiin, Dovahkiin, Oynas Fahin.
Helal.
Drake alalım.
Şuradan şuradan dive dive midema dive. Ya.
Ben tek alırım Drake'i.
Charlie Charlie.
Gelmenize gerek yok.
Hehe hehe.
Ben de yürüyorum.
Vur oğlum. Helal.
Ha ben içeride öldüm.
Biraz bana doğru buraya kaçarsanız belki oynarız.
Oha. yüzde kırktan öldürdü lan neredeyse. Double kill.
Gencolar mal mısınız ikiniz de?
<laughs> Vey.
Hakan sen de mi koştun oraya?
Vey kanka midem bulandı.
Gel kaçalım gel. Sarhoş duo.
Oo. İki dango yan yana gelince samanlık seyran olurmuş.
Nasılsın lan? Kaan'ım N T diyelim Kaan'ım.
Oğlum vuruyoruz adamlara da işte.
Ya iki kişi çok zor. Bizimkiler sağ sol yapıyor. Anca konuşuyor. Ağızları ishal.
Bende kitap var, ben gelmem. Ders çalışıyorum.
Black Cleaver kasalım. Morde'yi öyle kesebiliriz bence. <clears throat> Ben Morde'ye gidiyorum bota.
Ay Riff geldi. Veda alabilir miyim?
Rift'e gidiyorum ben. Yo gitmiyorum Rift'e. Baron çıkacak. Alabilirsin.
Alalım.
Şimdi s**tim belanı oğlum.
De.
Sana, <laughs> sana mı sordu oğlum? <laughs> He?
<laughs> Eyvallah Hakan'ım. Teşekkür ederim.
Biz Furkan'la bütünüz. Ne oldu lan sana, niye hızlandın sen?
Ben beynim, Hakan beden. Ya bu flex, bu flexler
Bitirelim oyunu ya.
Bitir
niye
T P'm var mı?
kanka.
kolay ya? Hakan Kayısan nasıldı?
Bottan itiyorum.
Kaysan da iyiydi kanka. Burayı buradan bitiremeyiz böyle.
Allah koyarız bunlara, ben söyleyeyim.
Bitiremişiz. Mert'e yardım edin.
Mert bize doğru kaç keseceğiz yaşayabilirsen.
Nereye kaçayım oğlum?
Aldınız mı?
Siz o dünyada değilsiniz. Orada bana neler yaptılar haberiniz yok.
<laughs> Bak şimdi arkadaşlar izleyin hepiniz. Bu hook'a bakın, tamam mı? Bakın yani.
Güzel kanka.
Eyvallah. Eyvallah. Durum durum durum. Makinalaşmak istiyorum lan. Gelin bunu da çekeyim size. Ah efliyor bunlar ya. Manam yok.
Oğlum adam yanımızda nasıl söylüyor?
Kaçın.
Çıkabilen çıksın derken Charlie.
Charlie gel oğlum.
Var mı?
Kurtarın beni.
Kaan W geldi mi?
Bu adam bana taktı kafayı. Yardım edin. Yardım edin. Ölüyorum.
Oğlum yardım edin.
Ha, bu adamdan bizi kimse kurtaramaz.
<laughs>
Kaan geliyorum Kaan. Kaç kaç öyle. Çimden çimden yürü.
Kaan'ım canavar yaratmış ya. Başka dünyalara alıp sikiyor adam bizi yani.
Mert şu bot lane'i şu Morde'yi bir keselim de şu Hakan'ı bir göt edelim.
<chuckles> Bu dünya yetmedi. Bu dünya yetmedi, öbür dünyada sikiyoruz bir de yani. Sağ olsun kardeşim benim.
Kanka bu mor da ne böyle ya? Oy geldi buraya.
Durum raporu ver.
Aa, Mert'i de öbür dünyada sikiyorlar şu an.
Durum raporu.
Mert, Mert, Mert.
<laughs> Mert'i.
Kanka Kaan.
Mert onu indirdi.
Öbür dünyada
Oh. Helal la.
Öldürdüm, ne durum raporu? Fulcan yanımda duruyorsun sen de.
Hakan neşe alırız seninle gelsene.
Ya of, ben de fight'a dahil olmak istiyordum.
Artık kaybediyoruz yani.
Kanka ya. Şu baronu niye...
Kestim ama Morde'yi de. Oğlum Morde ne kadar güçlü. O ne öyle?
Sen bir de beni gör.
<laughs>
Ben bir de Kaan'cım.
Alsanız oğlum Neş'i.
Tamam ileriye
Dua et
Alabiliriz bu
bekliyorum.
karşıda değilim.
arada.
Amına kodum verdi. Sen bir de benim çarı gör aslında. <laughs> Ama baronu beklesek mi? Bir ben al ben neyse tamam alın abi.
Beklesenize, beklesenize.
Tamam al al.
Bekleriz ya, sorun yok.
Ya oğlum her baron sonrası ölüyorsun zaten.
Bekleyebiliriz bence.
Ne fark eder ki?
Dur dur, bekleyin.
Ne değişecek?
Börse börse börse.
Ha.
Dur.
<chuckles>
üç iki.
Hakan Allah aşkına yanına gel, pasifini çalsın.
<laughs>
Ne oldu ya Kaan, anlamadım.
Salak kanka bu çocuk aptal amına koyayım.
<laughs>
<laughs>
No, no one.
Oğlum.
Ha!
<giggles> Oğlum adam Baron buff'ıyla oynayamayacaktı zaten. Niye şey yapıyorsunuz ki?
Bak şimdi Hakan.
İkili de ben alayım.
Ben Drake'e başlıyorum abi.
Ver kili.
Aa, Hakan öldür onu Hakan.
Aldım kili.
Sylas burada. Sylas pitin içinde.
Salak abi bu adam. <laughs>
<chuckles> Oğlum <chuckles> her şeyi çalacağım oğlum senin. <chuckles>
Ha, bu arada az daha uzarsa kaybedeceğiz.
Dınk, bak.
Ya mümkün değil.
Abi oyunu bitirebilir miyiz?
Oğlum nasıl kaybedeceğiz bu oyunu?
Hadi hadi bak.
Mümkün değil.
Abi şu Morde'yi görmüyor musun?
Oğlum ne yapacak mı orada bana?
Abi şu Olaf'ı gören yok mu peki?
Ben klik atamıyorum adama.
Bak Morde tamam, Olaf'a bak
Yok.
Kaan'ım bak.
abi.
Geldim Kaan, geldim geldim geldim.
Mert bunlar anlamıyor kanka.
Gir gir gir. Bunlar anlamazlar.
Hadi go.
Go go. Bak bir anda karma. Zınk.
Eyvallah Mert'im, çok sağ ol yardımcı.
Göbeğine sağlık. Kaan'ım bu mor ışıklar ne biliyor musun? Baron buff'ı.
Ney?
Sende yok.
Ee...
<laughs>
<laughs> Kaçın.
Eyvah.
Mert'i aldılar öbür dünyaya.
Oğlum beni alın, beni alın, beni alın.
Abi şeye vurun.
Ananı sikeyim, beni alın oğlum ya.
Oğlum şu şeye vur ya.
Adam çekin, bir şey yapın abi.
Neyse.
Kaybedeceğiz. Charlie hadi oğlum, o kadar kill verdim.
Efendim abi.
Kule kule.
Bence taptan gidelim ya.
Trix kuleye vurmuyorsun abi.
Vuramaz
Önünde
Abi gelin topa
vuramaz.
durmuyorsunuz ki kimse.
geçecek bence.
Al işte.
Bayağı aldılar. <chuckles>
Abi gelin.
Salak adam ya.
<laughs>
Kuleye vurmuyorsun deyip en arkada duran bir Viking var ya.
Kanka girsene Kaan.
Oğlum o Viking değil ki, Viking bizimki. Viking. <laughs> Normalde kanka Viking dediğin en önden saldırı, bu Viking.
Viking ya. Kuleye vurmuyorsun. Ne?
VİKVİKİNG.
Vik Viking bu kanka. Yine söyleniyor sadece.
Adam yarım saattir dolaşıyor. Bak kanka hareketlere bakar mısın ya? Laubali hareketlere baksana. Bak bak. Bak.
Harekete bak, harekete bak.
Laubaliliğe bakar mısın kanka?
Oo, Elwind ultisi de var.
Sinepsi çıkacak, sinepsi.
Uuu.
Hadi oğlum. Hadi Kaan. Bunu senden başkası yapamaz.
Aga be.
Hadi oğlum.
Aga be. Ne oldu ya Kaan'ın? VİKVİKİNG.
Hadi biz de deneyelim sonra K- F F veririz. Moron yazıyor oğlum adam. Nereden? Ala niye?
Oy. Kanka geldim. Ha?
Moron mu?
Şimdi kızdım. <laughs> Kaan'ın Kaan'ın işe bakar mısın adam? <laughs> Dog yazışa bak.
Hadi hadi. Tapa mı çıkıyoruz Furkan?
Kanka taptan aynen tabii ki de.
Taptan tap. Ya da midden Nexus'a gidebiliriz direkt hep beraber.
Ya oğlum Nexus'a çık.
Abi inip var, inip var.
Tamam tamam T P var Kaan'da.
Adamın adamın T P'si var.
Gidelim.
Oynayın burayı gelin.
Geliyorum.
Flash up ha hadi.
İlk kulelerini aldı adamlar.
Sivribottayken bu arada şunu alamıyoruz mu ya?
Alabilirsiniz abi.
Yoldayım, yoldayım, geliyorum.
Abi onu çekme.
Mid, middeki inhibitörü alabilecek yok mu abi?
Ben geldim, vurabiliriz.
Na, tamam.
Topa geçecek ya. Garanti oynayalım.
Ha şu varda, şu varda T P at bakayım gel. Gel gel ya gel gel Charlie.
Vur abi şu inibe.
At T P'yi.
Vur vur sen inibe vur.
Bak ward koydum buraya Kaan'ım senin için. Sen backdoor yap diye. Bak bak görüyor musun?
Kanka ben dayanamıyorum.
Kanka az geri çekin adamları.
Flash atıp gireceğim. Gelsenize. Ne yapıyorsun? Neyin peşindesin ki? Bitireceğiz oyunu.
Tamam. Teleport atacağım.
Neyin kafasını yaşıyorsun oğlum?
An bekliyorum. <laughs> Ya kanka an bekliyorum ama.
Oğlum atsana, önde durma. Bir- Biri önde dursun sadece oğlum.
Tamam go. Go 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 go.
Oyunu zaten bitireceğiz abi. Adam girdi triplere bak.
Helal Kaan be. Ezdog yazıyor abi.
<laughs>
<laughs>